Kamlançu TV ekranlarından herkese merhabalar. Ben Gökçe Sena. Gelin hep birlikte bir Finlandiya şarkısı olan Njet Molotoff'un arka planını inceleyelim. Njet Molotoff, İkinci Dünya Savaşı'nın hemen başlarında Kış Savaşı olarak bilinen Finlandiya-Rusya Savaşı sırasında kaleme alınmış ve savaştan sonra bestelenmiş bir Fin propaganda şarkısıdır. Sözleri Tatu Pekkarinen tarafından yazılmış, Matti Jurva tarafından bestelenmiştir. Süreç 1939 yılında Sovyetlerin Finlandiya'nın Baltık Denizi'ndeki topraklarına göz dikmesiyle başladı. Öncelikle toprak takası ile Baltık Denizi'ndeki 5 adayı ve kıyı şeridi de dahil olmak üzere 1700 kilometre kare alanı isteyen ve karşılığında çok da anlam ifade etmeyen toprakları vaat eden Sovyetlere Finlandiyalıların cevabı olumsuz oldu. Sovyetler daha sonra burayı parayla satın almaya çalıştı. Ancak Finlandiyalıların cevabı yine netti. Bu gelişmeler neticesinde 30 Kasım 1939'da Sovyetler savaş ilan etmeksizin Finlandiya'ya saldırdı. Ve ertesi günde Finlandiya'nın sınır şehri olan Terijoki'ye girerek bir kukla devlet olan Fin Demokratik Cumhuriyeti'ni ilan ettirdi. Finler savaşın ilerleyen günlerinde kanatlardan sarkarak ikmal hatlarını kestiler ve ikmalden yoksun Sovyet birliklerine saldırarak onları dağıttılar. Özellikle Fin ordusunun kayakçı birlikleri büyük başarı kaydettiler. Ani saldırı ve çekilişleri özellikle ormanlık bölgede işe yarıyor, Ruslar henüz tepki gösteremeden operasyonlar bitiyordu. 90 bin kadarı kadınlardan oluşan bu birlikler Sovyetlere çok zor anlar yaşattılar. Njet Molotoff, Kış Savaşı'ndaki Kızıl Ordu'nun başarısızlığıyla alay eden bir şarkıdır. Başlıca hedefi de haftaya Helsinki'de dondurma yiyeceğiz diyen Sovyetlerin Dışişleri Halk Komiseri Molotov oldu. Şarkıda Finlandiya'nın Ruslaştırma politikasıyla tanınan Finlandiya Büyük Knezliği Genel Valisi Nikola Bobrikov ile karşılaştığında Molotov'un daha da yalancı olduğu anlatılmaktadır. Sovyetler için bir diğer olumsuz sonuç Kızıl Ordu'nun zayıflığının onaylanması oldu. Ayrıca Almanya'da Sovyetlerle savaş isteyen idarecilerin elini güçlendirdi. Yine de Sovyetler ilerlemeye devam ederek bazı Fin şehirlerini işgal etti. 6 Mart 1940'ta Fin hükümeti Sovyetler Birliği ile barış görüşmeleri için masaya oturmaya razı oldu. Ancak barış uzun süreli olmayacak, Nazilerin Sovyetlere saldırmasını fırsat bilen Finlandiya hükümeti Devam Savaşı olarak anılan savaşta Sovyetlere saldıracaktı. Şarkının arka planına ve Kış Savaşı'na değindikten sonra sizleri şarkıyla baş başa bırakıyoruz.
Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotoffin lupasi on kaikki haroshi, huomenna jo Helsingissä syödään maroshi. Njet Molotov, Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia, Finlandia, Mannerheimin linjal oli vastus ankara. Kun Karjalassa alkoi hirmutulitus, loppui monen Iivanan puhepulitus. Njet Molotov, Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Finlandia, Finlandia, sitä pelkää voittamaton puna-armeija. Ja Molotovkin sanoi, että katso chort vasmi, Tjuhna aikoo käydä meitä Kraivelistakin. Njet Molotov, Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov. Uralintaan, Uralintaan, siellä onpi Molotovin torpammaa. Sinne pääsee Stalinit ja muutkin huijarit, politrukit, komissaarit ja Petroskoijarit. Njet Molotov, Njet Molotov, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.